Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattındaki çalışmalarda sona gelindi. Gelin detaylara birlikte bakalım. İstanbullular için kritik öneme sahip Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattındaki çalışmalarda sona gelindi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yeni metro hattında test sürüşüne katıldı. Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı dört istasyondan oluşuyor. Metronun yolcu kapasitesi saatte yetmiş bin kişi. Karaismailoğlu, Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattında test sürüşlerini yaptıklarını belirterek gayet başarılı bir şekilde tamamladık. Temizlik işleri de dahil şu an son detaylar üzerinde çalışıyoruz. İnşallah Ekim ayı içerisinde bitmiş olan bu hattımızı da milletimizin hizmetine sunacağız dedi. Yeni hat sayesinde Kadıköy'den metroya binen bir yolcu kırk sekiz dakikada Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaşabilecek. Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu yedi buçuk kilometre uzunluğundaki hattın Marmaray'la da entegre olacağını açıkladı. Yeni metro hattı Fevzi Çakmak Hastane, Yayalar Şeyhli, Kurtköy ve Sabiha Gökçen Havalimanı istasyonlarından oluşuyor. Fevzi Çakmak İstasyonu'ndan Marmara Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne de ulaşılabilecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.